Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fut.Good. Bugün E A Sports F C yirmi dördün ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videoda E A Sports F C yirmi dörde nasıl başlamanız gerektiğini, FIFA Points'lerle neler yapılması gerektiğini, hangi modların daha önemli olduğunu ve ilk gün, ilk haftada neler yapabileceğinizi anlatacağım. Ben şu an oyunun ikinci günündeyim, cumartesi günü. Ve şu ana kadar Squad Battles oynayıp dün akşam gelen Nike Madrid görevlerini yapmaya çalıştım. Sadece iki maçım kaldı onda da. Peki yeni başlayanlara ne tavsiye ediyorum? Yeni başlayanlara öncelikle görevlerde tamamlanması gereken bazı kısımlar var ve Squad Battles'da Acemi'de çok kolay şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Asist yap-, yapmak gibi, bitiricilikteki bazı kısımlar gibi. Ancak ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Benim tavsiye ettiğim şey ise şu. Squad Battles'ta Elite bire girip bu hafta için sadece on sekiz saat kaldı. Ancak bir ay boyunca Elite birde kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu bence oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Hem görev yapabiliyorsunuz, görevlerden paket alıyorsunuz. Hem de size seçkin bir olduğunuz zaman satılabilir iki tane nadir oyuncu paketi ve yirmi iki bin jeton veriyor. Bu satılabilir nadir oyuncu paketi oyunun başı için çok önemli. Ve burada nadir oyuncu paketinizdeki şansa bağlı olarak yetmiş seksen k para kazanabilirsiniz. Sadece Squad Battles oynayarak. Onun yanında da görevlerdeki Jumbo Nadir, Mega Paket, Nadir Mega Paketleri alabilirsiniz. Peki FIFA Points'lerle ne yapacağız? FIFA Points'lerle ise online draft, offline draft ya da mağazadaki paketleri açabilirsiniz. Ancak benim tavsiyem şu şekilde. İyi bir oyuncuysanız, ortanın iyisi bir oyuncuysanız online draft oynamanız, online draft'taki satılabilir ödülleri almanız. Yalnız kendinize güvenmiyorsanız tek oyunculu draft yani offline draft oynayabilirsiniz. Burada da Acemi'de ya da Efsanevi'de yapmanızın hiçbir farkı yok. Ödüller fix dört maçı kazandığınız zaman sadece vakit kaybettiriyor. Online draftta ise kazandığınız maça göre ödül alıyorsunuz. Geçen sene ilk galibiyetten sonra gümüş paketler veriyordu genelde. Ancak bu sene ben sadece bir kere ilk galibiyette kaldım. Onda da iki tane premium altın paket, bir tane altın paketi verdi. Oyunun başı için kötü paketler değil. Ancak yine de iyi bir oyuncu değilseniz tek oyunculu draft oynamanızı tavsiye ediyorum. Paket açmanızı çok tavsiye etmiyorum. Onun dışında görevlerde neler yapmalıyız? Görevlerde bence X P veren her şeyi önceliğimizi alıp yapmalıyız. Günlük görevi tamamla. Benim bir tane kaldı ve anlarda üç tane yıldız almam gerekiyor. Onun dışında da X P alabileceğim bir görev kalmadı. Canlı sekmesinde ise Nike Madrid promosundan dolayı bir görev geldi. Onun içinde de bir sürü paket veriyor ve oyuncu seçimi veriyor. Burada gözüken oyuncu seçimi, içeride bulunan oyuncu seçimi seksen bire üç, seksen artı oyuncu seçimi, ancak dışarıdaki genel ödülle verilen seksen beş çarpı iki ile beraber verilen oyuncu seçimi ise Nike Madrid pro-, promosundaki beş oyuncunun karşınıza çıktığı ve bir tanesini seçebildiğiniz, ancak oyuncuların yirmi dört maçlık kiralık olduğu bir Burada neyle alakalı bir oyuncu seçimi olduğu gösterilmiyor. Ancak oyuncu seçimi yirmi dört maçlık bir Madrid oyuncusu. Seviye ödüllerinde ise kadronuzu henüz kurmadıysanız ya da paket şansınız çok yoksa ben fazla oyuncu olan, yani seksen çarpı on ve onuncu seviyedeki seksen üç çarpı on almanızı tavsiye ediyorum. Hem takımınızın bir iskeleti oluşur ve o iskeletin etrafına geri kalanları tamamlayabilirsiniz. Ancak risk almak istiyorsanız da seksen dört çarpı beş ve buradaki seksen dört çarpı iki kötü paketler değil. Oyunun bu aşamasında trade yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Çok fazla oyuncu alınıp satılıyor ancak bu gelen S B C'lere bağlı ve oyuncuların kadrolarında tercih ettiği kartlara bağlı. Misalen dün gelen kırmızılar görevi Liverpool'lu oyuncuların hepsini uçurdu ve erkenden alanlar çok fazla kar ettiler. Henüz oyunun tam sürümü de gelmediği için snipe yapabileceğimiz ya da çok fazla oyuncu sirkülasyonunun olduğu bir durum yok. Genelde burada transferlerde gözüken, canlı transferlerde bulunan öğelerin çoğuysa oyuncu, bronz oyuncu, gümüş oyuncu ve sözleşmeler. Çok fazla bronz oyuncu sirkülasyonu var. Bunun sebebi ise şu. Buradaki önemli aşamalardaki hemen al görevlerini ve oyuncu listeli görevlerini tamamlayabilmek, buradaki jetonları kazanabilmek. Bundan dolayı insanlar çok fazla bronz oyuncu alıp aynı şekilde aldığı bronz oyuncu satıyorlar ve aslında orada bir şişkinlik var. Standart sürüm gelmeden henüz piyasanın ne yönde hareketleneceğini, hangi oyuncuların meta olduğunu anlamamız çok mümkün değil. Ancak yine sirkülasyon olan ve trade yapabileceğimiz bir oyuncu olursa bunu Twitter'ımdan ve Instagram'ımdan paylaşacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Toparlayacak olursak oyuna ilk hafta ve hatta ilk ay Squad Battles'ta seçkin bir bitirmek bence çok önemli. Onun dışında haftaya açılacak olan FUT Champions'a katılmak, Rivals'taki ödülleri almak ve F P'lerle de draft oynamak oyunun ilk başında fazlasıyla önem taşıyor. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. E A Sports F C yirmi dört ile ilgili bugünlük ve başlangıç için verebileceğim bilgiler bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum, iyi günler diliyorum.